Sağ olsun sevenlerimiz eksikliğini vermesin. Onların dualarıyla buradayız şu anda. İşte yaşadık, bir badire atlattık. Allah aratmasın yani bugünleri. Sağlığımıza kavuştuk çok şükür. Ölümle yaşam arası yani.
İlk geldiğinde neler hissettiniz? Bir panik yaşadınız mı?
Yani ben burada ilk olay anında tabii yani kan kaybı çok aşırı derecedeydi. Ondan sonra zaten hastaneye gittik de Sürmene'ye. Orada zaten yani kaybettik yani. Şuurumuz gitti orada kan kaybından. Sağ olsun doktorlarımızdan, herkesten Allah razı olsun. Binlerce kez. İyi hayatı döndürdüler bizi.
O an neler düşündünüz?
Ya hiçbir şey düşünemedim açıkçası yani. Biz öldük dedim yani. Biz kan kaybından öldük dedim. Biz çünkü hani başımızın ağrısı, yani aldığımız darbe bizim bir tarafa gitti. Biz kan kaybından çok korktuk. Öyle de şükürler olsun.
Yani mermi olduğunu, daha doğrusu saçma olduğunu.
Yok. Yok. Biz ameliyattan sonra ertesi gün uyandığımda anladım. Biz taş
Peki futbolcular geldi mi yanınıza? Hemen o akabinde hatırlıyor musunuz?
Fenerbahçeli futbolcular. Ya zaten hepsi arabadaydı. O ön tarafta zaten şeyleri vardı, teknik heyet. Ve sağ olsunlar doktor, takım doktoru ilk müdahale yaptı bize arabada. Ya yeterli olmadı tabii. Sonuçta elinde, avucunda bir şey yok adamın ya. Öyle oradan, evet.
Arabayı siz mi durdurdunuz?
Yani son bir hamlemizi yaptık orada zaten. Yani aklımız başımızdaydı yani. Öyle kendimizi kaybetmedik yani. Böyle bir panik şey havası olmadı arabada.
Peki takım tutma konusunu sorsam herhangi bir takımı tutuyor musunuz?
Ya ben Rize Sporluyum abi. Ben memleketimin takımını tutarım. Ha, yani Fenerbahçe, biz oranın ekmeğini yedik o anda. Ha Fenerbahçe olmuş, Galatasaray olmuş. Yani hepsinden gönlümüz yana. Sonuçta hepsi Türk takımı. Yani Avrupa'ya gitseler yani kalbimiz onlar için atıyor yani. Yani ama benim takımım Rize Spor'dur yani.
Peki son olarak şey sorsak, bu şüpheliler vardı ya abi. Onları söylemez misiniz?
Hiç bilmiyorum.
Hiç uyandığınızda ne söylediniz onu hatırlıyor musunuz?
Hiç. Herhalde kızlarımı biraz andım. Öyle hatırlıyorum ama öyle söylediler.